İyi akşamlar arkadaşlar. Teknik direktörümüz Domenico Tedesco ile beraberiz. Tercümede her zamanki gibi Sinan Levi bizlere eşlik edecek. Hemen sorularla başlayalım. Buyurun.
Hocam tebrikler önce. Güzel bir galibiyet oldu. Bir önceki basın toplantısında forvet sorusunu sormuştum. Demiştiniz ki Kerem ve Talisca var demiştiniz. Bugün Kerem 2 gol attı. Talisca da bugün iyi bir performans ortaya koydu. Sonradan da Cherif oyuna dahil oldu. Forvet hattaki oyuncuların performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Coach, first of all, congratulations. Congratulations, it was a great win. In the previous press conference, I asked you about the strikers that you have in the squad, and you said that you had Kerem and also Talisca who could play in that position. Today, Kerem scored 2 goals and also Talisca performed very well. And afterwards, Cherif came from the bench. So what do you think about the performance of the players who play in striker position?
Yeah, first of all, we are happy to have this victory and to have the 3 points for this game, for tonight, because Gençlerbirliği came from the last 11 games, just one defeat. They scored 4 goals in Trabzon, or against Trabzon at home. They scored 2 goals in Gala, and you saw why, because it's a team that is physical strong. They always play offensive style. They have dribblers on the wing, many crosses. So we're happy that we could have win this game tonight and to bring it home these 3 points, because it's not so easy. Second, we are really happy about the performance of the team, of the single players. Tali did well, Kerem Kerem scored 2 goals. It's very important for him. Also for me, I think he is happy, but I'm even happier. He deserves really good, really good character, really good player. I'm really happy. And also Cherif, he came in just 10 minutes, could train with the team just one time till now. So we are happy to at least to start it some minutes for the guy, and I liked his energy.
Öncelikle bugünkü maçı kazanmış olmaktan dolayı ve 3 puan almış olmaktan dolayı mutluyuz. Çünkü Gençlerbirliği son 11 maçta bir mağlubiyeti olan bir takım. Trabzonspor'a karşı 4 gol attılar, Galatasaray'a karşı 2 gol attılar. Bunun da sebebini görebiliyorsunuz. Çünkü fiziksel olarak güçlü bir takım, ofansif oynayan bir takım, kenarlarda top sürebilen oyuncuları var, orta yapan bir takım. Dolayısıyla bugünkü maçı kazanıp 3 puan aldığımız için mutluyuz. Çünkü kolay bir maç olmayacaktı. Takımın genel olarak performansından mutluyum. Bireysel olarak baktığımızda Talisca iyi bir iş çıkarttı. Kerem'in 2 gol atmış olması önemli. Kendisi mutlu, ben ondan da daha mutluyum. Çünkü o bunu hak ediyor. Kendisi hem iyi bir karakter hem iyi bir oyuncu. Aynı zamanda Cherif de bugün 10 dakika oynama fırsatı buldu. Sadece bir idman yapmıştı. Ama onun da dakika almaya başlamasından dolayı mutluyum. Enerjisini beğendim.
Hocam tebrikler. Hocam defanstan topla çıkarken Çağlar Söyüncü'nün sağ kanattan bindirilen koşulara attığı uzun toplarla oyun kuran bir Fenerbahçe gördük. Bu öncelikli tercihiniz mi? Tercihiniz miydi? Ve Gençlerbirliği'nin topu merkezden çıkartmama konusunda Kante Guendouzi ikilisini iyi savunduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Coach, the first question is that during the build-up from the defense, we saw that Çağlar played some long balls from the right side to the players who are doing overlap. So was it your priority in build-up? And the second question is that do you think that Kante and Guendouzi defended well in the middle?
No, it was not our plan. Our plan was different, but yeah, every situation is different in the build-up because sometimes we have the spaces we wanted to play, sometimes not. But it doesn't mean that these balls are not allowed. So my players are always free to find own solutions. So sometimes the deep run and the deep pass is also, yeah, very efficient. So no problem. It was okay. If they defended well, I think we had a lot of possession. First of all, we controlled a lot. It was not easy to start with this game for N'Golo, but he did well. I'm really happy that now the first game is done.
They defended really well. They had a good structure. They were patient because they were man-marked the whole game. So there you need to keep the structure. It's very important not to lose your head, not to make, let's say, some overloads in the build-up that you don't need, because they just pressed with one striker. So two central defenders are mostly enough. So today we wanted this, and they were really disciplined.
Ana planımız bu değildi. Ana planımız farklıydı ama maç içerisinde her durum farklı olabiliyor. Bazen oyun kurulumunda istediğiniz boşlukları bulabiliyorsunuz. Bazen de o boşlukları bulamayabiliyorsunuz ama bu tarz topları atmak da bizim oyunumuzda yasak değil. Oyuncular zaten sahadaki duruma göre çözüm bulma konusunda serbestler. Bazen o uzun toplar ve o koşular daha etkili olabiliyor. Dolayısıyla bu topları oynamış olmak da bizim için problem değil. Merkezdeki ikinci oyuncunun performansından memnun muydum? Öncelikle top çok fazla bizde kaldı. Tabii ki Kante'nin ilk maçının olması için kolay bir maç değildi ama iyi geçti kendisi adına. İlk maçı atlatmış olmasından dolayı mutluyum. İyi savundular. Aynı zamanda sabırlılardı da çünkü adam adama markaj altındalardı ve o tarz durumlarda kendinizi kaybetmemeniz gerekiyor. Oyun kurulumunda geride çok fazla adamla olmamanız gerekiyor. Çünkü rakibimiz sadece bir forvetle baskı yapıyordu. Dolayısıyla geride sadece iki stoperimizin olması yeterliydi. Bizler de bunu istedik. İki oyuncu da çok iyi disiplinli bir şekilde bunu yerine getirdiler.
Hocam tebrik ederim. Oyun kurulum fazlarınızda takımınızın statik kaldığını düşünüyor musunuz? Zaman zaman topsuz hareketlilik yeterli miydi sizce? İlk geldiğiniz dönem duran toplarla ilgili bir idman günü yapacağınızı söylemiştiniz. Buna yeterince çalışabildiğinizi düşünüyor musunuz? Duran toplar konusunda takımın gelişimi sizce nasıl?
Coach, two questions. First one is that do you think that during the build-up the team is static a little bit? Do you think that off the ball movements are enough during the build-up or not? And the second question is that when you first came, you said that the team was going to train once a week the set pieces. So are you happy with the improvement in set pieces?
Yeah, set pieces, the target is always to have, let's say, a positive balance at the end of the season, because you will always concede something, you can score out of set pieces, and the target is always to have a positive results. I don't know, you score 15 and you just concede 7 or something, then everything is okay. Set pieces, our goalkeeper coach is Max, and he's also the coach of set pieces. He's doing it on detail. I like the way he's speaking to the players on detail. They train it also after the training session. We don't have that much time. Of course, we had no summer preparation, but for that is really good because the players, they have qualities. If the taker is already good, you have, I don't know, 70% chance to score.
The second question, the build-up, it depends. It depends because every game is different. Sometimes you need a six coming in between. Sometimes you create overloads. Sometimes you have, like tonight, a 2 versus 1. There you need to be brave. Of course, we want that you drive. Once you pass the striker, then they start to jump with other players, and then it's interesting. So I think the off-the-ball movements are not the problem. We need to be brave. We need to drive when we have the chance, when we have the space. But I understand in some situation it's not possible, it's not easy. But it was fine. And not in every situation, but in many situations, we found a solution, especially second half. We wanted to find more the half spaces with Talisca dropping inside. He likes to be in this kind of right pocket, so he came a lot of times. We found him 2-3 times, playing the combination with Nelson going high. So it was okay. So off the ball movements, especially our first row are doing a lot. Nene is coming, Kerem is going, Tali is coming, Marco is going. And this is very important, this kind of counter movements are important. Otherwise you are too, too static.
Duran toplarda hedefiniz her zaman pozitif bir denge yakalamaktır. Tabii ki zaman zaman duran toplardan gol yersiniz, zaman zaman atarsınız ama hedefiniz sezon sonu geldiğinde pozitif bir tablo olmasıdır. 15 gol atmışsanız ve 7 gol yemişseniz bu sizler için iyi bir tablodur. Bizim kaleci hocamız Max aynı zamanda duran top antrenörümüz ve çok detaylı bir şekilde çalışıyor. Onun oyuncularla bu kadar detaylı bir şekilde konuşmasını seviyorum. İdman sonlarında da çalışıyoruz bunları çünkü sezon öncesi hazırlık dönemimiz olmadı yazın. Ama oyuncularımızda da bu kalitemiz var. Kaliteli duran top atan oyuncularınız olduğu zaman zaten %70 şansınız oluyor duran toplarda. Oyun kurulumunda evet her maç farklı oluyor. Bazen 6 numaranın stoperlerin arasına girmesini istiyorsunuz. Geride çoğalmak istiyorsunuz. Bazen geride 2'ye 1 rakibin bir oyuncusuna karşı 2 oyuncu yeterli oluyor ama o tarz durumlarda da cesur olmanız, topla çıkabilmeniz gerekiyor. Rakip oyuncunun, forvet oyuncusunun baskısını top sürerek kırdıktan sonra başka oyuncular baskıya geliyor. O zaman da iş ilginç bir hal oluyor. Ama topsuz hareketlerde problem yaşadığımızı düşünmüyorum. Bence top sürerken boşluk olduğunda birazcık daha cesur olmamız gerekiyor. Anlıyorum bazen bu kolay olmayabiliyor, bazen mümkün olmayabiliyor ama genel olarak bunun iyi olduğunu düşünüyorum. Her zaman olmasa da çoğu durumda çözüm bulabildik bu duruma karşı. Aynı zamanda ikinci yarıda şunu yapmaya çalıştık. Half space bölgesinde Talisca'yı topla buluşturmaya çalıştık. Kendisi hatlar arasında, sağ tarafta hatlar arasında topla buluşmayı seviyor. 2-3 defa da bunu yapabildik. Aynı zamanda Nelson'la da öne çıktığı için onunla ileride o kombinasyonları yapabildik. Topsuz olarak baktığımız zaman Nene koşuları yapıyor, Kerem yaklaşıyor, Talisca yaklaşıyor, Marco gidiyor. Bu tarz kontra hareketliliklerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer bunları yapmazsanız çok statik oluyorsunuz.
Buyurun.
İyi akşamlar. Devrim Zengin, Beyaz TV. Fenerbahçe Trabzon deplasmanına gidecek. Zor bir deplasman. O maçla ilgili hocanın düşüncelerini rica ediyorum. Bir de ikinci yarıda Galatasaray 7 kez deplasmana gidecek. Fenerbahçe 6 kez. İkinci yarıdaki fikstürle ilgili hocanın düşüncelerini öğrenebilir miyiz? Teşekkürler.
So the next game will be an away game against Trabzonspor. It's going to be a difficult game. What are your thoughts about that game? And in the second question is that till the end of the season, Galatasaray will be playing 7 away games and Fenerbahçe will be playing 6 away games. So what do you think about the fixture in the second half of the season?
It doesn't matter. It doesn't matter because playing at home is also difficult in this league. No difference for me. Trabzon, yeah, great team, good team, great players, great coach, great atmosphere. I think that we speak always about, yeah, the challenge between two teams in the Super League. I would like to include the third team because they win nearly every game. You see, they play Friday, Saturday, or Sunday, and they win, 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 and we play Monday and we win also. So there is, I think, not just a challenge between two teams, but for sure at the moment with three teams, and they deserve because strong team, strong mentality, and a lot of power. So we are happy to play there.
Deplasman maçlarının sayısının bir önemi yok çünkü bu ligde evinizde oynadığınız maçlar da çok zorlu geçebiliyor. Dolayısıyla bir fark olduğunu düşünmüyorum. Trabzonspor çok iyi bir takım, çok iyi oyuncuları var, çok iyi bir teknik direktörleri var ve güzel bir atmosfer var orada. Bizler şampiyonluk mücadelesinde iki takımdan bahsediyoruz ama ben de üçüncü takımı da bu şampiyonluk mücadelesindeki adını, üçüncü takımın da adının geçmesini isterim. Çünkü neredeyse her maçlarını kazanıyorlar. Cuma, cumartesi veya pazar ne zaman oynuyorlarsa çoğu maçlarını kazanıyorlar. Biz de onlardan sonra oynadığımızda pazartesi günü kazandık bugünkü maçımızı ama şampiyonluk yarışında iki takım yok, sadece üç takım arasında geçiyor. Onlar da bunu hak ediyorlar çünkü güçlü bir mentaliteye sahip, güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Onlara karşı oynayacak olmaktan dolayı mutluyuz.
Samet Çağır, Fanatik.com.tr. Maşallah, tebrikler. Marco Asensio çok üst düzey oynuyor. Kocaeli'nde çok kritik bir gol attı. Bugün çok güzel bir asist yaptı. Sizce 2026 Dünya Kupası'na gidebilecek seviyede mi şu anda? Bir de bu tür maçlar kağıt üzerinde kolay gibi görünse de çok zordur aslında. Fenerbahçe geçmiş yıllarda rehavete kapılıp bu şekilde ciddi puan kayıpları yaptı. Samandıra'da sizin tavsiyenizde asılan bir söz var. En önemli maç bir sonraki maçtır diye. Bu felsefenin tam olarak yansıdığı bir maç olduğunu düşünüyor musunuz?
Coach, two questions. First one is that Asensio is performing very well against Kocaelispor. He scored a very beautiful goal and today he made a beautiful assist. Do you think that he has enough level to be in World Cup in the summer? And the second question is that these kind of matches on paper it might seem easy, but these kind of matches are always difficult because in the past Fenerbahçe lost points at home because of being complacent. Do you think that, and in Samandıra there is a screen banner on the wall saying that the most important game is the next game. This is your saying. So do you think that this match reflected that phrase?
Yes, absolutely. And nothing is easy. No victory is easy. That's why after a victory you must celebrate, you must be happy as a team, as a staff, because football is so quick, is so fast. We play a lot of games and you forget sometimes to be happy at least for a few hours. As I told you, they came from 11 games, just one defeat. They scored, I can repeat, 4 goals against Trabzon. They scored twice in Gala. That's why I had a big, big respect for this team. They are doing fantastic, especially after the change of coach. They are performing really well, but also with the coach before, they started to perform really well. So we are happy. We are happy that we can bring it home these 3 points today, or that the 3 points stay at home. And about Samandıra and the sentence, yes, it's true that victories are not important, but victories you can't, how can I say, you can't substitute with anything else. This is yeah, sentence. I don't know the club, the Italian club that I think Juventus. Anyway, it's true. The only thing that at the end counts is the victory, and we try hard every game. Yeah. Marco, yeah, Marco is a top player. Marco, of course, he has all the qualities to be part of the World Cup, of course, for me. But fortunately, I don't decide. I don't have to decide about so many great players that Spain has.
Kesinlikle bunu yansıttı. Çünkü hiçbir galibiyet kolay değil. Galip geldikten sonra mutlu olmanız ve kutlamanız gerekir kulüp çalışanları olarak. Futbol aslında çok çabuk bir spor. Çok fazla maç oynadığınız için çok çabuk geride kalıyor son oynadığınız maç. Ama bazen de o maçtan sonra birkaç saat sevinmeyi unutabiliyoruz. Belirtmiş olduğum gibi rakibimiz son 11 maçta bir mağlubiyeti vardı. Tekrarlayacağım bu söylediğimi: Trabzonspor'a karşı 4 gol, Galatasaray'a karşı 2 gol atmışlardı. Dolayısıyla onlara çok çok büyük bir saygı duyuyorum. İyi bir iş çıkartıyorlar. Teknik direktör değişiminden sonra iyi bir iş çıkartıyorlar ama bir önceki teknik direktörlerinden önce de iyi bir iş çıkartmaya başlamışlardı. Dolayısıyla evimize 3 puanı getirdiğimiz için, daha doğrusu 3 puanın evimizde kaldığı için mutluyuz.
Samandıra'daki söz doğru. Aynı zamanda şöyle de bir İtalyan sözü var. Galibiyetler önemli değildir ama onu hiçbir şeyle değiştiremezsiniz. Çünkü günün sonunda tek sayılan şey galibiyetlerdir. Biz de bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Asensio çok üst düzey bir oyuncu. Dünya Kupası'nda olmak için bütün kaliteye sahip bence. Bu bana göre tabii ki Dünya Kupası'nda olmayı hak eden kaliteye sahip ama tabii ki iyi ki ben İspanya milli takımı gibi çok fazla iyi oyuncunun olduğu bir milli takıma oyuncu seçmek durumunda değilim. O kararı ben vermek durumunda değilim.
Arkadaşlar, başka soru var mı? Buyurun.
21 maçta ligde namağlup, 7 beraberlik, 14 galibiyet ve kulüp tarihinde bu ilk, neler söylemek ister?
So for the first time in history, Fenerbahçe is unbeaten in the first 21st matches in the leagues. What would you like to say about that? 14 victories, 7 draws.
Mashallah. We must continue like this. It's very important. Statistics are nice, but at the end of the season is important. So it's very tough. Every game is difficult. Everything can happen. We must stay focused and continue our way, yeah, our path.
Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. İstatistikler tabii ki iyidir ama sezon sonu geldiğinde ne oldu önemli. Her maç çok zor. Bizler de bunun bilincindeyiz ve odaklanmış bir şekilde yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar. Teşekkürler.
Bir sonraki maçlarda görüşürüz.